Kuatrafolik denen aktif şeklin kullanılması preparatlarda en uygunudur ve özellikle folik asit preparatlarının kullanımı öğünler arasında gün ortası yapılmalıdır. Bu nedenle fetüsün oluşumunu tamamladığı ilk 3 ayda vücutta yeterli miktarda bulunmalıdır. Bir bebeğin beyni gebe kalındığı günden itibaren ilk 28 günde oluşup bitmektedir. Bir gebenin günlük diyetle alması gereken minimum folik asit düzeyi 400 mikrogramdır. Folik asit yeşil yapraklı sebzeler, brokoli gibi, marul gibi her türlü yeşil yapraklı sebzeler, baklagiller, tahıllar, yumurta sarısı, avokado, muz gibi meyveler da bol miktarda bulunmaktadır. Bunlar folik asit yönünden zengin olmasına rağmen yiyeceklerin depolanma ve pişirme hataları veya insan vücudunda bunlardan alınan folik asiti aktifleştirmeye yarayan enzimin defekti veya bağırsak hastalıkları bu folik asitin emilip aktifleşmesi ve işe yaramasına engel olabilir. O yüzden gebe kalmayı düşünen bütün kadınlara gebelik planını yaptıkları zaman en az 6 hafta öncesinden folik asit içeren preparatlar başlanmalıdır. Gebelikte neden folik asit kullanmalıyız? Folik asit yani folat B9 vitamininin sentetik bir türevidir. Yeni hücre üretiminde, hücre bölünmesinde, DNA hasarlarının engellenmesinde, kan hücresi yapımında bu gibi faaliyetlerde, hücresel faaliyetlerde görev alır. Eksikliğinde fetusta spina bifida, hidrosefali gibi beyin omurilik sistemi hastalıkları, sakatlıkları görülebilmektedir.